Yaklaşık 84 milyon nüfuslu Türkiye'de kimlik ve ehliyet yenileme işlemi sürüyor. Son açıklanan verilere göre ehliyet ve kimliğini değiştirenlerin sayısı 65.4 milyonu geçti. Bugüne kadar 30 milyon ehliyetin 12.4 milyonu çipli hale getirildi. Hala dönüştürülmesi gereken 18.2 milyon kimlik ve 17.6 milyon ehliyet var. Ehliyetini hala yenilemeyenlerin 2022'nin sonuna kadar süresi var. Nüfus cüzdanını çipli hale getirmek için de ilk etapta 2023 yılına kadar süre tanınsa da daha sonra bu kısıtlama kaldırıldı. İçişleri Bakanlığı'nın devreye aldığı bir başka yenilik de ehliyetin kimlik kartına entegre edilmesi uygulaması. Kimlik kartına yüklenen sürücü belgesi sayısı da 1,5 milyonu aştı. Bu işlemi yapmanız için randevu almanız ve her iki kartın da çipli olması gerekiyor. Ehliyetin nüfus cüzdanına entegrasyonu ücretsiz olarak bir dakikada gerçekleştiriliyor. Kartınız bir gün içinde evinize ulaştırılıyor. Yeni nesil pasaport sayısı 5.7 milyon oldu. Pasaportların yenilenmesi için son tarih olarak belirlenen bir süre yok.